Yalan, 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 her şey yalan. Yalan, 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 her şey yalan.
Boşuna mıydı bu çile? Bunca geçen yıl, bunca sevda yeminleri. Boşuna mıydı? Söyle, boşuna mıydı? Hangi sözlere inandın? Hangi söz gözlere kandın? O güzel gözlerin ne kadar sevmedim dedi de başka bir aşk açtın kollarını. Söylesene be vicdansız, söylesene. Öl dedin de ölmedim mi? Öl dedin de ölmedim mi? Sev dedin sevmedim mi? Neydi suçum söyle? Neydi suçum? Neydi günahım? Neydi? Artık ben de gidiyorum sevdalım. Olmadığın bir şehrin sensizliğine atıyorum kendimi. Ne sokaklarda adın geçecek, ne, ne rüzgar savuracak kokunu. Belki herkes sana benzeyecek. Her sevgiliye, her sevgiliye gözyaşlarıyla bakacak bu yürek. Ama, ama yeminim olsun bu yorgun can unutacak seni, unutacak. Unutup, unutup en dipsiz kuyulara atacak. Göçüp gidecek senden, göçüp gidecek senden. Sen olan her şeyden gidecek.